Sevgili izleyenler, hepiniz Imana Dair Sorular adlı programımızın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Sohbetlerimizi sizinle birlikte sürdürmekten ve sorularınızı yanıtlamaktan sevinç duyuyoruz. Bugün yine stüdyomuzda Peder Zekeriya Butrus'u konuk etme ayrıcalığına eriştik. Hoş geldiniz Peder.
Hoş bulduk efendim.
Daha önce sizinle beraber pek çok konuyu işledik Peder. İzleyicilerimiz takip edebilsinler diye konu başlıklarını vermek istiyorum. Önce Allah'ın üçlü birlik olduğunu, üç farklı tanrı olmadığını söyledik. Tanrı'nın insan olan Isa Mesih'te beden aldığını söyledik ve Mesih'in insanlığın kurtuluşu için bu amaç uğruna haçlandığını söyledik. Bugün Peder, diğerleri kadar önemli bir konuya giriş yapacağız. Kutsal kitapla ve kutsal kitabın tahrif edilmesi iddiasıyla ilgili sıkça sorulan soruları yanıtlayıp konu üzerinde konuşacağız. Ee, biliyorsunuz dünyanın her yerindeki Müslümanlar kutsal kitabın tahrif edildiğini, bozulduğunu söylüyorlar. Ancak bu sorulara geçmeden ve konuyu işlemeden önce sizden ricam izleyicilerimizi kutsal kitap hakkında biraz bilgilendirmeniz.
Hı hı.
Lütfen.
Teşekkür ediyorum.
Hı.
Bu çok can alıcı bir soru. Konu ise son derece önemli çünkü bugün hangi Müslümanla konuşursanız konuşun, sizin kitabınız tahrif edildi diyecektir.
Evet.
Doğal olarak bu da beni herhangi bir konuda Kur'an'dan alıntıya zorluyor.
Hı hı.
Çünkü onların tek inandıkları Kur'an. Herhangi bir şeyi açıklamak, kanıtlamak istediğimde Kur'an şöyle der, Kur'an böyle der demek zorunda kalıyorum. O zaman da Müslümanların aklına başka bir soru takılıyor. Diyorlar ki sen inanıyor musun da Kur'an'dan alıntı yapıyorsun?
Evet, <laughs> bunu soruyorlar.
Önce bu konuya açıklık getirelim. Şunu belirteyim ki Kur'an'a inanıyor olsaydım üstümde bu giysiler olmazdı. Siyah cübbe yerine beyaz cübbe giyerdim. <laughs> Siyah takke yerine de yeşil takardım. Ben özellikle onların inandığı ayetlerden alıntı yapıyorum. Çünkü kutsal kitaptan yapsam tahrif edildi diyecekler. Kanıtımın kabul edilebilir olması için onların ayetlerinden alıntı yapmalıyım. Ancak bu onlara inandığım anlamına gelmez. Açık mı? Önce bu noktayı belirteyim de kutsal kitaba gelince bu bizim kutsal kitabımız. Basitçe e, Tanrı'nın insana ilettiği sözüdür. Yani hepimize, her birimize ulaştırdığı mesajıdır. Ayrıca Allah'ın tarih boyunca bütün yaptıklarıdır. Kutsal kitap iki bölümden oluşur.
Bu bölüme eski antlaşma diyoruz. İçinde Tevrat, Zebur ve peygamberler var.
Hı hı.
Burası da yeni antlaşma. İçinde dört tane İncil var. Mektuplar ve vahiy kitabı var. Bir de elçilerin işleri var. Demek ki bu eski antlaşmaymış. Bu da yeni. Bu Yahudilerin inandığı kitap. Peki biz neden inanıyoruz? Çünkü biz Museviliğin, Isa Mesih'in gelişinin ilk adımı olduğuna inanıyoruz.
Olduğuna inanıyoruz.
Mesih'le ilgili pek çok peygamberlik ve simge barındırıyor. O yüzden iki kitabı birleştiriyoruz ama genel olarak kutsal kitap Tanrı'nın sözüdür.
Hı hı.
Yaşayan Tanrı'nın sözü. Özel olaraksa hepimize, her birimize kişisel bir mesajdır. Çünkü Tanrı sevgisi onda belirmiştir. Bu ön kapakla diğerini birleştirecek bir ilmek atmamız gerekseydi bu ancak sevgi olurdu.
Hı
Tanrı'nın insana olan sevgisi, yaratılıştaki sevgi, ilahi takdirdeki sevgi, kurtuluştaki sevgi, göksel egemenlik mirasına hazırlanmadaki sevgi.
hı.
Ve tabii ki kutsal kitap Tanrı'nın esinidir. Öyle değil mi? Tanrı'nın esinidir.
Hı hı.
Bu esin konusunu açalım mı biraz?
Evet, evet lütfen.
Sizce gerek var mı?
Hı hı, evet. Tanrı'nın esin olduğunu nereden biliyoruz? Çünkü Müslüman arkadaşlara göre esinin, yani vahyin belli bir yöntemi vardır.
Evet.
O yüzden Tanrı'nın esini olduğu konusuna bir açıklık getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Hı.
İsterseniz önce kutsal kitabın Tanrı'nın esini olduğunu yine kutsal kitaptan kanıtlayayım, olur mu?
Hı. Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Elçi Pavlus'un Timoteos'a yazdığı ikinci mektubun üçüncü bölüm on altıncı ayeti der ki, kutsal yazıların tümü Tanrı esinidir.
Hı hı.
Tanrı esinidir diyor.
Hı hı.
Ayrıca ikinci Samuel bölüm yirmi üçte Davut peygamberin mezmurlarından söz ederken aynen şöyle diyor. Yişay oğlu Davut'un vahyi. Yine kutsal yazılar bize gösteriyor ki ikinci Petrus birinci bölüm yirmi birinci ayette kutsal kitabın genel olarak Tanrı'nın esini olduğu söylenir. Der ki çünkü hiçbir peygamberlik sözü insanın isteğinden kaynaklanmadı. İnsanlar kutsal ruh tarafından, kutsal ruh tarafından yöneltilerek Tanrı'nın sözlerini ilettiler. Hristiyanlıktaki esinle İslam'daki esin arasındaki fark bu.
Anlaşıldı.
İslam'da esin nakil yoluyla olur.
Hı hı.
Peygamber anlatır. Cebrail Hazreti Muhammed'e ayetleri indirip anlatmasını emreder. Seni yaratmış olan Allah'ın adıyla anlat. O da anlatır. Bir de Kur'an parçalar halinde iner. Bir olayla ilgili birkaç parça, başka bir olayla ilgili birkaç parça vesaire. yirmi iki yılda iner. Kutsal kitap tam tersidir. Kutsal kitap Tanrı'nın kurtuluş planının insana açık edilmesidir.
O yüzden bütün insanlara bu kurtuluşu ortaya koyan, gösteren kitap ya da mesaj verilmelidir. Matta İncil'i Kutsal Ruh'un esiniyle Mesih'in kurtuluşunu göstermek üzere yazılmıştır. Kutsal kitabın diğer bölümlerinde olduğu gibi.
Ee, size önemli bir soru daha. Aslında isterseniz bu kez bütün sorular önemli. Kur'an kutsal kitabın Tanrı esini olduğuna tanıklık ediyor mu? Buna örnek verebilir misiniz?
Hmm. Gerçekten önemli bir soru. Az önce dedik ki kutsal kitap Tanrı esini olduğuna kendi tanıklık ediyor ve ilgili ayetleri alıntıladık. Şimdi sırada Kur'an'ın aynı konudaki Tanrı esini konusundaki tanıklığına bakmak var. Bu konudaki ilk kanıt Maide suresi kırk dördüncü ayet der ki, biz içinde doğruya rehberlik ve nur olduğu halde Tevrat'ı indirdik. Yahudilere onunla hükmederlerdi. Demek ki Tevrat'ta ve ışık var.
Doğruya rehberlik var. Hı hı.
Bakara suresi seksen yedi der ki, andolsun ki Musa'ya kitap verdik. Ondan sonra ard arda peygamberler gönderdik. Meryem oğlu İsa'ya belgeler verdik. Onu Ruhül Kudüs'le destekledik. Bu ayete göre Musa'ya gönderilen kitap Tanrı esinidir. Aynı şeyi En'am suresi doksan ikinci ayette, İsra suresi ikinci ayette, Müminun suresi kırk dokuzuncu ayette de görmekteyiz. Hepsi Tevrat Tanrı esinidir der. Tabi bir de Zebur var ya da Davut peygamberin mezmurları. Kur'an onun da Tanrı esini olduğunu söylüyor mu? Evet, İsra suresinde şöyle demektedir. Davud'a da Zebur'u verdik. Zebur mezmurlar demek. Nisa suresi yüz altmış üçüncü ayette ve Fatır suresi yirmi beşinci ayette de aynı şeyi görüyoruz. İşte Zebur, Tevrat ve peygamberlerin kitapları söz konusu olduğunda tanıklıklar böyle.
Hı, gayet açık. Evet, evet.
Nisa suresi yüz altmış üçüncü ayette der ki, biz Nuh'a ve sonraki peygamberlere vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik. Burada ne demiş? Peygamberler. Nitekim İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a, torunlara, İsa'ya, Eyyub'e, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a da vahyettik. Davud'a da Zebur'u verdik. <clears throat> Evet öyle.
Adlarıyla söylemiş. Hı hı.
Demek ki eski antlaşmanın bütün kitapları Tanrı esini ya da vahyi.
Hı hı. Tanrı esinidir ya da vahyi. Hı hı.
Sırada İncil var, yani yeni antlaşma. Acaba Kur'an onun da Tanrı esini olduğunu söylüyor mu?
Evet, bu nokta çok önemli peder.
Hı. Bakın Maide suresi kırk altıncı ayet. Meryem oğlu İsa'yı arkalarından gönderdik ve ona önündeki Tevrat'ı tasdik etmek, sakınanlara hidayet ve öğüt olmak üzere İncil'i verdik demektedir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
<laughs> Hidayet ve öğüt olmak üzere.
Evet.
Aynı şey Maide suresi kırk yedinci ayette ve Hadid suresi yirmi yedinci ayette de var.
Peki kutsal kitaptan bütün olarak söz eden ayet var mı?
Hem Tevrat'tan hem de İncil'den.
Tevrat, İncil, Mezmurlar ve bütün diğerlerinden. Kitap olarak söz eden. Ankebut suresi kırk altıncı ayette der ki, kitap ehliyle en güzel yoldan mücadele edin. Burada açıkça kitap diyor.
Hı.
Onlara şöyle deyin. Biz hem bize indirilen kitaba iman ettik hem de size indirilen kitaba. Buradaki kitaptan kasıt nedir?
Bize indirilen ve onlara indirilen.
Allah tarafından indirilen.
Hı hı.
<clears throat> Bakara suresi yüz kırk altıncı ayette. Der ki, kendilerine kitap verdiklerimiz o kitaptaki peygamberi öz oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Kitap verdikleri kimler? Hristiyanlar ve Yahudiler. Öz oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar diyor. Yani çok iyi bilirler. Ayrıca bütün bu tanıklıklara göre Tevrat Tanrı esinidir. Ayrıca Zebur Tanrı esinidir. Son olarak da İncil Tanrı esinidir.
Hı. Yine bir başka önemli soruya geldik peder. Hristiyanlıktaki esin ya da vahiy kavramı tek ve aynı mıdır?
Yani İslam'dakiyle mi aynıdır?
Evet.
Tıpatıp anlamında mı?
Evet, bizdeki ve onlardaki vahiy kavramı aynı mıdır?
Hiç sanmam.
Peki.
Hiç sanmam. <clears throat> Bizde esin Tanrı'nın kutsal adamlarının kutsal ruhun yönlendirmesiyle konuşmasıdır. Oysa İslam'da vahiy, Buruç suresi yirmi bir ve yirmi ikide belirtildiği gibi, hayır o şerefli bir Kur'an'dır, korunmuş bir levhadadır.
Hı.
Şerefli bir Kur'an'dır, korunmuş bir levhada.
Levhada. O halde...
Yani çoktan yazılmış, tamam mı?
Hı hı, evet.
Alak suresi birinci ayette şöyle der. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani Hazreti Muhammed'in rolü sadece okumaktır.
Hı. Hı hı.
Ezelden gelen bir levhaya yazılmış olanları okumaktır. Ama bizde vahiy ya da esin ikinci Petrus birinci bölüm yirmi birinci ayette şöyle anlatılmıştır. Peygamberlik sözü insanın isteğinden kaynaklanmadı. İnsanlar kutsal ruh tarafından yöneltilerek Tanrı'nın sözlerini ilettiler. Yani kutsal ruh onlara anlayış verdi, bilgi verdi, yüreklerini aydınlattı, zihinlerine ilham verdi. Kendi sözleriyle ifade etmek gerekirse bu kutsal esindir, kutsal fikirdir, kutsal anlamdır.
Hı. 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 Hı hı. Hı. Ee, bu da bizi Müslüman arkadaşların sorduğu bir başka soruya götürüyor. Hemen her Müslüman bize neden birden fazla İncil'iniz var diyor.
Evet, Müslüman arkadaşlar için bu yanlış anlamayı düzeltmemiz çok önemli. <clears throat> Aslında biz sadece bir İncil'e inanırız. <laughs> Bunu şimdi anlatacağım. Markos İncil'inde birinci bölüm on dört ve on beşinci ayetlerde şöyle der. Bizzat Mesih der, zaman doldu diyordu. Tanrı'nın egemenliği yaklaştı, tövbe edin, tövbe edin ve müjdeye inanın.
Tek müjdeye.
Hı.
Aynı nokta Matta dördüncü bölüm yirmi üçte. Mesih'le ilgili olarak konuşulurken şöyle vurgulanır. Havralarda ders veriyor, göksel egemenliğin müjdesini duyuruyordu.
Hı hı. Hı hı.
Müjdelerini değil, müjdesini diyor. Romalılar birinci bölüm on altıncı ayette Pavlus, çünkü ben müjdeden utanmıyorum, müjde kurtuluş için Tanrı'nın gücüdür diye söylemektedir.
Müjde. Hı hı. Hı hı.
Müjde, bir tane. Müjde ya da İncil ne demek?
Güzel haber.
Güzel haber, sevinçli haber ya da mutlu haber.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tek bir güzel haber vardır, o da Tanrı sizi seviyor. Tanrı size kurtuluş sağladı.
Hı hı.
Göklerin kapıları açıldı. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size huzur veririm. Tek bir müjde var.
Ee, belki de bu bizim konuşmalarımızı yanlış anlamalarından kaynaklanıyor peder. Çünkü biz Matta İncil'i, Yuhanna İncil'i, Luka İncil'i diyoruz. Onlara bunlar hep farklı İncil'lermiş ya da farklı müjdelermiş gibi geliyor.
Doğru.
Öyleyse lütfen hepsinin bir bütün olduğunu açıklar mısınız?
Evet.
Buyurun, dinliyoruz.
Az önceki saptamanız gerçekten çok doğru. Biz şu İncil'i, bu İncil'i deyince öyle düşünüyorlar.
Hı.
Oysa İncil'in anlamı müjdedir.
Hı.
Müjde. Buradan yola çıkarak Matta'nın müjdelediği Yahudilerdi.
Yahudilerdi. Hı hı.
Yani müjdeyi onlara veriyordu. Isa Mesih'in sevinçli haberini aldı ve onu vaaz etmeye gitti. Sonra da bir kitapta topladı, tamam mı? Markos Romalılara sesleniyordu. Bu nedenle de müjdeyi onlara yazdı. O yüzden kitaba müjde diyoruz. Başka ne diyelim? Luka Yunanlılara yazdı. Onlara anlattı. Ama müjde aynı müjde. Yuhanna ise kendine bütün dünyayı hedeflemiştir. Ancak bu dört aynı müjdeyi İslami tarzda, İslami terminolojide adlandırmak istesem, müjde dört harften biridir. Dört ahruftan biridir derdim. Çünkü malum Kur'an yedi harften biridir.
Hı. Evet, Ahruf.
Ahrufi sebba, ahruf, değil mi?
Ahruf. Hı hı. Hı hı.
Bu yedi harf meselesi nedir?
<laughs> Evet.
Değil mi?
<laughs> Ne anlama geliyor?
Önce başka bir şey anlatayım. Bakın, Ebu Cafer, Ebu Cafer el-Nahas'ın bir kitabı var. El-Nesek ve Mansuk. Orada diyor ki, ceddimizin söylediklerinden şu anlaşılıyor ki, ced demek atalar demek, eskiler demek. Kur'an'ın yedi harf üzere nazil olduğu kesindir. Kur'an yedi harfte indirilmiştir diyor. Bu da Kur'an yedi lehçede yazıldı demektir. Yedi lehçede okunması buyuruldu demektir.
Yani lügat farklıdır. Ancak anlam ortaktır.
Bunu biraz açıklamamız gerekecek.
<laughs> Evet, şu demek.
Hı.
Anlam aynıdır. Kur'an'ın anlamı.
Hı.
Ama onu ifadede kullanılan kelimeler farklıdır.
Farklıdır.
O yüzden her bir ifadeye harf deniyor. Yani bu bir harf, diğeri bir harf. Az sonra bunun nereden kaynaklandığını anlatacağız. Şimdi size eskilerden bir hikaye anlatacağım. Ömer İbni Hattab, Abdullah İbni Masud ve Ebu İbni Kaab. Kur'an'la ilgili tartışırlar. Bir tür yarışma da olur bu. Aynı kısmın okunması konusunda bir anlaşmazlık çıkar. Kim söylüyor bunu? Ebu Cafer Nahas, El-Nesek ve Mahsuk'ta. Kısır döngüye girerler. Biri bu sözcük doğru der, diğeri hayır bu. Bir karara varması için peygambere başvururlar. Hep birlikte peygamberin yanına varırlar. Her biri okur, o da belli yerleri düzeltir ama fark aynı kalır. Biri okur, peygamber düzeltir ama okuma hala farklıdır. Birbirinin aynı değildir. İşte o zaman içten içe peygamberden şüpheye düşerler. Benimki başka, onunki başka, onunki başka. Nasıl olur bu?
Hı.
Neden böyle?
Hı.
Şüpheler büyür, sonra Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara dönüp şöyle der. Çünkü kendinden şüphelendiklerini fark eder. Buraya dikkat edin. Allah Teala bana Kur'an'ı yedi harfte okumamı buyurdu. O yüzden yedi harfte okunacak. Ve işte yedi harf meselesi.
Hı.
Kısaca böyle. Kimden alıntı yaptık? Ebu Cafer Nahas'tan. Hepsi bu kadar da değil. Aynı şey yedi harf ifadesi bir kutsi hadiste de yer alır. Biliyorsunuz kutsi hadisle nebevi hadis farklıdır. İlki peygamberin naklettiği Allah sözleri, diğeri peygamberin kendi sözleridir.
Hı. Allah sözleri.
Bu kutsi hadisi bize Şeyh Celaleddin Abdurrahman Suyuti anlatıyor. İtkan fi Ulumil Kur'an adlı kitabıyla ünlü bir imam. Birinci bölüm kırk altı elli bir sayfaları arasında bu hadisi yazmış. <laughs> Şöyle diyor. Sahabe topluluğunun anlattığına göre sahabe peygamberin etrafındaki yoldaşlarıdır. Hepsi yedi harf konusunda ağız birliği etmişler. Yani aynı şeyi söylemişler. Ne demişler? Demişler ki Osman İbni Affan bir gün minberden cemaate seslendi. Dedi ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki Allah Kur'an'ı yedi harfte ortaya çıkardı ve her birinin kesin ve yeterli olduğunu söyledi.
O yüzden sahabeler tanıklık etmişler.
Bunun doğruluğuna tanıklar.
Yedi harf de doğru ama yedi harf tam olarak ne demek?
Hı hı. Hı hı.
Suyuti bu hadisi aynen şu şekilde yorumluyor. Bu hadisle ilgili görüşler o kadar çeşitlidir ki kırk ayrı görüş sayabiliriz. <laughs>
Hı hı. Hı hı.
Çok değil mi?
Hı hı. Evet, çok fazla.
<laughs> Çünkü kırk farklı insan söylüyor.
Hı hı.
Aslında o kadar çok değil, çok daha fazla olabilirdi.
Hı hı. Ne?
Bir tanesi, takdir edersiniz ki kırkını da sayamam.
Hı hı, kuşkusuz.
O kadar zamanımız yok. O yüzden sadece birkaçını anlatacağım.
Evet, en önemlilerini.
Öyle de denebilir.
Hı.
Bir görüş der ki yedi harfin anlamı farklı kelimelerle ifade edilen ve birbirini tamamlayan yedi anlatımdır. Örneğin gel ünlemini tamamlayan anlatımlara bakalım. Bunlardan biri çabuk ol. Bir diğerini söyleyeyim, hadisene.
Hadi sene.
Bir diğerini söyleyelim, acele et.
Hı hı.
Bir diğerini söyleyelim, fırla.
Hı hı.
Bir diğerini söyleyelim, kıpırda.
Anlam hiç kaybolmuyor. Hı hı.
Hepsi birbirini tamamlar. Gel, çabuk ol, hadi, acele et, fırla, kıpırda. O halde yedi harfle anlamı tamamlayan yedi ifadeyi kastediyoruz.
Hı.
kırk görüşten biri bu. Bunu savunanların arasında Vehb, Süfyan ve Taberi sayılabilir. Tamam mı?
Hı hı, tamam.
İbni Abdülbar diyor ki, Kur'an'ın nazil olduğu yedi harf aynı anlama gelen ama farklı sesler çıkaran kelimelerdir. Farklı sesler çıkaran. Yani anlam, içerik aynı. Ancak kulağa gelen sesler, yani kelimeler farklı.
Hı hı. Hı.
Suyuti yorumunu şu cümleyle tamamlıyor. Ne yazık ki ayak takımı genellikle, yani değersiz kalabalık, şöyle düşünür. Yedi harf demek Osman'ın mushafının yedi farklı okunuşudur. Ki bu korkunç bir cehalettir. Hayır, tek mushaf yoktu, yedi mushaf vardı.
Hı.
Her Kur'an mushafının farklı terimleri vardı.
Farklı terimleri vardı. Hı hı.
Anlam tamamen aynıydı ama bir mushaf bunu bu şekilde, diğeri başka şekilde ifade ediyordu ve yedi taneydiler.
Hı.
Peki sonra Şeyh Ebu Cafer Muhammed İbni Gerir el-Taberi, kitabı Cem el-Bayan fi Tefsir el-Kur'an'ın birinci cilt kırk sekizinci sayfasında açıklıyor. Yedi harfin arasındaki fark, aynı anlamda uzlaşan farklı vokabülerlerdir. Vokabüler bir dilin kelime haznesidir, tamam mı? Yani yedi mushaf ve her mushafın ayrı bir dili var ama anlam tamamen aynı. Taberi devam ediyor. Şayet biri çıkar da diğer altı harfin neden ortada olmadığını soracak olursa, sahi nerede diğer altı mushaf?
<laughs> Evet.
Cevabı geliyor.
Hı.
Her ne kadar Resul yedi taneyi kabul edip onların okunmalarını ve ezberlenmelerini buyurduysa da bu musaflar ziyan olmuştur.
Ziyan mı? Nasıl yani? Nereye gitti altı mushaf? Şimdi size cevabını vereceğim. Eminim izleyicinin de ilgisini çekecek. İzin var mı?
<laughs> Elbette.
Şeyh Ebu Cafer el-Taberi diğer altı harfin başına ne geldiğini soruyor. Sonra bunu şöyle cevaplıyor. Diğer altı harf ya da mushaf, onların okunmasını yasaklayan Hazreti Osman tarafından ortadan kaldırılmıştır.
Ay eyvah.
Cem el-Bayan fi Tefsir el-Kur'an'ın birinci cilt kırk sekizinci sayfasında. Arap ansiklopedisi de bu önemli sava epey yer ayırmıştır. Osman İbni Affan başlığı altında. Sayfa bin seksen yedide bulabilirsiniz. Osman İbni Affan başlığı altında. Diyor ki, Osman'a karşı şiddetli bir muhalefet oluştu. Çıkan isyanın sonunda Osman katledildi. Osman halifeydi. İsyanın nedenleri çeşitli. Bir tanesi okunmasını buyurduğu mushaf dışındaki bütün mushafları yaktırmak suretiyle dinin kutsallığını bozduğu suçlamasıdır.
Ben buna çok kızamadım peder, çünkü bizzat Allah'ın Resulü yedisinin de saklanmasını buyurmuş.
Oysa Osman yaktırmış.
Bu açıkça buyruğa itaatsizlik demek.
Ölmeyi hak eder mi etmez mi? <laughs> Evet.
<laughs> Evet.
İmam el-Taberi Cem el-Bayan fi Tefsir el-Kur'an'da bunu açıklıyor. Birinci bölüm altmış altıncı sayfada diyor ki, Osman İbni Affan'ın bir takım farklılıklar içeren altı mushafı yaktırmasının nedeni, Müslümanlar arasında hangi mushafın daha üstün olduğu yolunda baş gösteren anlaşmazlıklardı. Kavga etmişler, savaşmışlar. O nedenle Osman bütün ezber edenleri toplayıp her şeyi yazdırmış. Sonra birini seçip gerisini yaktırmış. Tamam ama ama yakılmış olan mushaflardan herhangi biri doğru olamaz mıydı? <laughs> Altısını da nasıl yakabildi?
Hı hı.
Saklanması gerekmez miydi? Farklı bir yorum yazdırma yerine Kur'an'ın değişik yorumları olarak saklanmalıydı. Bu bir suçtur. Suçtur. Çünkü Kur'an'ın Hazreti Muhammed tarafından tanınan yedi mushafı olduğu açıktır. Yedi değişik mushaf. O halde bütün bunlara rağmen kutsal kitabımızın bir değil de dört İncil'den oluştuğu için tahrif edildiğini nasıl söylerler? Dört İncil'e dört harf de diyebiliriz.
Evet tabii.
Ve birini tutup diğerlerini yok etmek yerine hepsini birden tutup en iyisini yaparız.
Hı hı, evet. Hı hı. Evet, en doğrusu bu. Biz diğerlerini yakmayız çünkü her birinin yeri ayrı.
İmkansız.
Hı hı.
Bir tanesi şu yönünü gösterir, diğeri başka yönünü.
Hı hı. Ha, şimdi en önemli konulardan birine geldik Sayın Peder.
Evet.
Müslüman arkadaşlar bizimle ilgili kanılarında hep buradan yola çıkıyor. Kutsal kitabın tahrif edilmiş olduğunu öne süren bazı Kur'an ayetleri var. Az önce kutsal kitaba yönelik tanıklıklar yapan ayetlerden söz ettik.
Evet.
Ama tahrif edilmiş olduğunu öne süren ayetler de var.
Evet.
Ne diyorsunuz?
Haklısınız. İncil'in değiştirildiğini söyleyen Kur'an ayetleri olduğu bir gerçektir.
Tahrif edildiğini. Hı?
Bunlardan biri Bakara suresi yetmiş beşinci ayettir. Size inanacaklarını umuyor musunuz? Oysa onlardan bir takımı Allah'ın sözünü istiyor, ona akılları yattıktan sonra bile bile onu tahrif ediyorlardı.
Hı hı.
Bakalım Beydevi bu ayeti nasıl yorumluyor? Yahudilerin size inanacaklarını umuyor musunuz? Oysa onların bir kısım ataları Allah'ın sözünü işitiyor, yani Tevrat'ı, sonra tahrif ediyorlardı. O böyle diyor, yani Allah'ın sözünü çözümleyip onu istedikleri gibi yorumladılar. Sözlerini ve terimlerini değiştirmediler.
Anlamı değiştirdiler.
Hayır, sadece yorumladılar, sadece yorum.
Hı, yorumladılar ama esası değiştirmediler.
Evet, bu ayetle ilgili bir sözüm var.
Hı hı.
Ayette bir takım insanlardan, bir kısım atalardan söz ediliyor. Yani hepsinden değil.
Hı hı.
<laughs> Sadece bir kısmından. Demek ki diğerleri orijinale dokunmuyor. Demek ki bir orijinal var. Öyle değil mi?
Hı.
Alın size bir başka görüş. Allah'ın sözünü işitip sonra onu tahrif ediyorlarmış. Demek ki Allah'ın sözü vardı. Ama onlar çarpıttılar. Yani her şey kafada.
Hı.
Değil mi? Çünkü diyor ki Allah'ın sözünü işitiyorlardı ve Allah'ın sözü Kur'an'ın da tanıklığıyla değişmez. Bir başka nokta, evet, ona akılları yattıktan sonra bile bile tahrif ediyorlardı diyor. Aklı yatmak, anladılar demek. Yani aslını anladılar. Yani ortada bir asıl var.
Hı.
Bozulmamış. Ama onlar anlamını kavradıkları halde onu tahrif ettiler.
Hı. Hı.
Ne eksik ne fazla.
Başka ayetler var mı?
Çok, bir sürü. İsterseniz sayayım.
Hı, ne yazık ki programımızın bitmesine çok az kaldı. O yüzden bir tanesini söyleyebilir misiniz?
Anlıyorum. Tabii. Nisa suresi kırk altıncı ayet. Yahudilerden bir kısmı kelimeleri esas manasından kaydırıp, dillerini eğerek ve dine saldırarak sözünü işittik, emirlerine isyan ettik, bizi gözet diyorlar. Halbuki onlar işittik, itaat ettik, dinle ve bize de bak deseler de eğer, bu kendileri için daha hayırlı ve daha doğru olurdu. Fakat Allahü Teala küfürleri yüzünden kendilerini lanetlemiştir.
Hı.
Bu ayet biraz açıklama istiyor.
Ee, evet istiyor ama ne yazık ki süremiz doldu.
Peki.
Önümüzdeki hafta sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Tamam.
Sadece aydınlatıcı sözlerinizden dolayı size teşekkür edecek kadar zamanımız kaldı. Tanrı kısmet ederse daha pek çok bölümde sizinle birlikte olacağız.
Amin.
Sevgili izleyiciler, soracağınız bütün soruları yanıtlamaktan memnuniyet duyacağımızı bir kez daha belirtmek isteriz. Ayrıca dilerseniz adresinize ücretsiz olarak kutsal kitap gönderebiliriz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.